Derneklerin bölücülerle veya P K K gibi gruplarla bağlantı kurduğuna denk geldin mi hiç?
Hmm, bu şey bir şey ya. Bu doğudaki özellikle tarikatlarla devlet işbirliği içerisinde olduğu için onlar tabii P K K ile çatışma halindeler kendileri. Çünkü onlar destekleniyorlar orada. Hatta e, mesela Gaffar Okan sevilmez onlar tarafından. Çünkü şey derler işte sadece P K K'ya değil işte bizim üzerimize falan da geldi. İşte Hizbullah'a karşı falan da şey yaptı, iş yaptı. Dolaylı olarak orada mesela o, o taraftan pek yanılmaz. Genel olarak halk sevse de. E, P K K ile işbirliği yapanlar o manada yok idi. Fakat son dönemde H D P üzerinden P K K ılımlaştı artık, böyle radikal Marksist değiller. E, dindar kesimle de yani e, daha dindar Kürtlerle de barıştılar deniyor hatta bu şeylerde. Bu çevrelerde. Çok yaygındır bu söylem. E, H D P'li vekilin birisi biliyorsun çıktı meclise ve dedi ki ya sizin topladığınız vergi haramdır falan filan gibisinden. O, o ana kadar dindar partilerin bile yaptığı, yapmadığı derecede dinci bir konuşma yaptı. Ve bunun gibi çok örnekler var. Şimdi Hüda Kayas var, Gergerlioğlu falan var. Böyle bir dinci kanat da oluşmaya başladı ama tarikatlarla net bir bağlantıları yok. Benim gördüğüm kadarıyla.
Ben bu soruyu aslında şey olsun diye sordum, hazırlık olsun diye sordum.
Ya da yaptım.
Çünkü biliyorsun Cumhuriyet devrinde ilk zamanlarda çıkan birçok isyan esasında tarikatlar tarafından desteklenmişti. Hatta Kurtuluş mücadelesinde bile din adamları, cemaatler, bir takım gruplar İngilizlerle anlaşmışlardı.
Tabii.
Hani bu yüzden bunların devletten önce kendilerine bağlı olduklarını anlatmak önemli. Adamlar direkt İslamiyet'e veya Türkiye'ye veya Osmanlı'ya değil, önce kendi adamlarına bağlılar. Her zaman öyle olmuş. Güçlü tarafın yanında yer almışlar. O yüzden şu anda mesela P K K diyelim ki ülkeyi böldü, ikiye ayırdı veya hükümet komple değişti, tasfiye edildi ve H D P başa geçti. Anında bütün bu tarikatlar H D P ile anlaşırlar. Yani aslında bunların belli bir tarafının olmadığını söylemeye çalışıyorum.
Tabii bu, bu konuda şey net yani bu konuda bir sıkıntı yok. Bunu zaten ben o ilk bölümde anlatıyorum. Fakat şöyle bir şey var. kırk yediden sonra, otuz sekizden sonra özellikle ama kırk yediden sonra tarikatlar yavaş yavaş devletle barışıyor denebilir. Bu noktadan sonra elli ikide işte İlim Yayma Cemiyeti'nin ilk açtığı İmam Hatip'le beraber artık devleti sahiplenip kendilerine göre şekillendirmeye başlıyorlar. Yani ilk Cumhuriyet dönemindeki bir, bir şey yok bunlara karşı, mücadele yok. Yetkililer de, siyasetçiler de hani bahsettiğimiz konuya aslında geri geliyoruz. Bu konuyu anlattık zaten. Bu barışmayı okey buluyorlar yani. Çünkü seçim var sonuçta. Ben niye mücadele edeyim bunlarla? Anlatabiliyor muyum? Hani niye bu reformları, devrimleri sürdüreyim? kırk yediden sonra zaten Türkiye Cumhuriyeti Amerikan mandası bir ülke. Yani bizim bugün yaşadığımız ülke Çok meşhur söylem vardı ya, Atatürk'ün kurduğu. Atatürk'ün kurduğu ülkede yaşamıyorsun sen şu anda. Şu an senin yaşadığın ülke Atatürk'ün kurduğu Türkiye değil. Ne anayasası öyle, ne işte vizyonu öyle, ne bakanlıkları öyle, ne yapısı öyle, hiçbir şey öyle değil. Ne halkı öyle, hiçbir şey öyle değil. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet otuz sekizde bir onunla birlikte ölüyor, kırk yedide gömülüyor. kırk yediden sonra da biz Amerikan mandası bir ülke oluyoruz. İşte seksenlerden sonra bazıları Eylülistler derler falan o kişilere. Kenan Evren'in vizyonuna göre bir ülke gelişiyor. Son dönemlerimizde de işte tamamıyla Tayyip Erdoğan'ın şekillendirdiği bir ülkede yaşıyoruz. Her şeyiyle, sistemiyle falan. Bu. Adı Türkiye, bayrak. Tamam, bayrak aynı bayrak. Ama bayrağın hikayesi bile farklı farklı. Her dönemde farklı farklı anlatılır böyle efsanesi.
Değil mi?
Fakat biz Atatürk'ün kurduğu ülkede değiliz. Hani bunu tabii lafı başka bir yere çekmesinler. Vizyondan bahsediyorum. Ülkenin yapısından bahsediyorum. Yani bu Türkiye o Türkiye değil. Böyle idealize edilmemişti.
Atatürk'ün kurduğu parti bile bugün yaşamıyor baktığında ya.
Bu tabii partisi de yok.
Maalesef.
Çok bireysel bir adam olduğu için ama hani Atatürk gibi aslında bir jenerasyon olması gerekiyordu. Fakat o jenerasyon heba oldu Osmanlı son döneminde. Atatürk'le birlikte bir jenerasyon, bir komple böyle Atatürk gibi yüz iki yüz kişi birlikte kurmuş olsaydı ülkeyi, Avrupa'da öyledir mesela. Geçişler öyle yaşanır biliyorsun. Bir jenerasyon aydın, bir jenerasyon siyasetçi falan hepsi aynı görüştedir. Ama Türkiye'de işte öyle değil. Çünkü heba olmuş gitmiş İttihatçılarla birlikte. Dolaylı olarak da Atatürk geldiği zaman kendisi de yakınıyor bundan sürekli. Sürekli aman paşam canım paşam diyen tipler var etrafında. E, o da memnun değil durumdan. Farkında o da durumun ve ısrarla şey diyor yani benim gibi birilerini bulayım. İşte liyakatli şekilde onlara vereyim. Onlar bu vizyonu devam ettirsinler. Bu yenilikçiliği, bu reform, reformistliği falan. Maalesef değil. Dolaylı olarak da bizim yaşadığımız Türkiye'de o Türkiye değil. Niye anlatıyorum bunu? İşte tarikatların Türkiye'ye sahiplenmesinin sebebi de o Türkiye'yi kendi Türkiye'den olarak görmüyorlar. Ama bu Türkiye'yi kendi Türkiye'si olarak görüyorlar. Bunu sahipleniyorlar.
Ama tarikatlar Osmanlı'yı da kendi Osmanlıları gibi görmüyorlardı.
Bunda sorun yok.
Bak bununla alakalı çok fazla bilinmez, şöyle bir örnek vereyim. Tarikatçılıkla alakalı gördüğümüz en modern ve en eski yapı, modern olarak en eski yapı Fisagorçular. Yani bizde Fisagors derler, normalde Pisagor'dur. Felsefe tarihinde Pitagoras derler ama Pisagor desek daha doğru. Pisagor da Antik Yunan'da kendi cemiyetini kurmuştu, kendi tarikatını, resmen şeyh olmuştu. Adamın ölümsüz olduğunu, havada yürüdüğünü, bir tarafının altından olduğunu falan söyleyen rivayetler oluşmuştu. Ve Pisagor öyle bir cemiyet oluşturmuştu ki tam bir FETÖ'ydü. Ve adamın yönetimi devralacağından korktukları için devlet bütün Pisagorcuları öldürmüştü. Pisagor da saklanmak zorunda kalmıştı. Hatta daha sonra İslam'ın aydınlanma çağı esnasında İhvan-ı Safa gibi bazı gruplar direkt Pisagorcu olduklarını ilan ettiler. Ve onlar da örgütlenmeye çalıştılar.
Bizim birçok tarikatçı, birçok tasavvufçu diyelim hep Pisagor'a özenir. Hatta Pisagor'un gelmiş geçmiş en zeki adam olduğunu söylerler. Bu spiritüalistler veya okültist camia da yine Pisagor'un işte Hermes Trismegistus'la falan birleştiğini söylerler.
Araplar da çok sever.
Çok ezoterik alim bir adam olduğunu iddia ederler. Yani herkes seviyor. Hem bu mistik tarafla, komplo teorileriyle ilgilenenler hem de bir yandan tasavvufçu, cemaatçi, tarikatçı olanlar Pisagor'a aşıklar. Ve bu İslam'ın aydınlanma çağında bile geçerli olmuş. Bu Anadolu'da, Konya'da veya Balkanlar'da kurulan İslami cemiyetler de ilk önce Pisagor'u almışlar. Ondan sonra geliyor Yunus Emre'ler, Hallacı Mansurlar veya Hacı Ahmet Yeseviler, Bektaşiler, bunlar bile daha sonra. Hatta yine Orta Çağ'da İslam camiasında Pisagor'un yazdığı iddia edilen kitaplar Arapçaya falan çevrilip insanlara okutturuluyor. Halbuki Pisagor'un yazdığı bir kitap yok yani. Haliyle Pisagor da devlete bağlı değildi. O da kendi cemiyetine bağlıydı. Ruh göçü gibi inançları vardı. Daha sonra İhvan-ı Safa gibi bazı gruplar da aynı geleneği devam ettirdiler. Bu yüzden de Osmanlı'daki cemaatler bile padişaha falan pek bağlı olmaz. Hatta bu çok meşhurdur. Şehzade Mustafa zamanında direkt Süleyman'ı tahttan indirip Mustafa'yı başa geçirmek isteyen tarikatlar var. Yani tahta kimin geçeceğini belirlemeye çalışıyor bu adamlar. Yine siyasetle iç içeler. Devletin içinde şekil almıyorlar, devleti kendilerine göre şekillendirmek istiyorlar. Osmanlı'nın da son zamanında öyle. Bu yüzden Osmanlı'yı da sahiplenmemişler. İstiyorsa İngiliz gelsin, Hristiyan gelsin, onlar da bizim din kardeşimiz. Yeter ki bizim istediğimiz şeyi bize versinler diyorlar. Bu yüzden zaten İskilipli Atıf gibi adamlar çıkıyor, sağda solda propaganda yapıyor. Ya da Teali İslam Cemiyeti kuruluyor. Bu yüzden zaten din adamları tıpkı asker gibi düşman safında yer alıyor. Ama ne oluyor? Daha sonra İstiklal mahkemeleriyle falan her şeyin ne olduğu ortaya çıkıyor. Ondan sonra da bizim hocalarımızı astılar. Bizim hocalarımız hiç isyan bile etmemişti. Aslında devlet operasyon yapmıştı, katliam yapmıştı diyorlar. Halbuki kaç tane ce- eğer cemaat kapatılmışsa, kaç tane tarikat eğer engellenmişse bunların hepsinin bölücü gruplarla veya düşman gruplarıyla bir bağlantısı çıktı. Hepsinin raporları arşivlerde durur. İskilipli Atıf en meşhur örneğidir. Buna rağmen bugün İskilipli Atıf'tan alim diye bahsederler. Devlet aşığı, vatan aşığı, çok büyük bir mücahit derler. Adamın aslında vatan haini olduğunu söylemezler. Ve yine bugün bu FETÖ METÖ diyerek sürekli dışladığımız insanlar elli yıl sonra kahramanlaşacaklar. elli altmış yıl sonra bu adamları böyle mistik, tanrı gibi anlatacaklar ki bugün bile öyle görenler var.
O yüzden bu basit bir konu değil yani, tarikat deyip geçmemek lazım.
Onlar çünkü abi onlar çünkü nesilden nesile aktarabiliyorlar efsanelerini, öğretilerini. Sen yapabiliyor musun mesela? Yani kaçımız kaçımız aileden aldı bu görüşlerini? Vardır aranızda da birçoğu aileden değil, kendi araştırarak öğrendi. Biz buna şey diyoruz, kültürel mirasçılık diyoruz. Yabancılarda var bu, bizde yok. Dolaylı olarak da bunlar bu kültürel mirasçılığı yaptıkları için biz öldükten sonra onlar e, revizyonizmle, tarih revizyonizmiyle şey yapabilirler. Evet, dediğin gibi tarihi değiştirip aslında kahramandık diyebilirler. Vivas Kanks var ya.
Bunu bize karşı kullananlar da var. Mesela işte ilkokuldan beri Atatürk'ü tanrı gibi öğretiyorlar. Atatürk'ü hatasız mükemmel bir adam diye satıyorlar. Halbuki işte şurada şunu yaptı, burada bunu yaptı, şöyle kötü bir adamdı, din düşmanıydı vesaire. Yani aslında aynı şeyi bu karşı taraf, bu tarikatçılar da Atatürk'e karşı kullanıyorlar. Tarihi revize ettiler, sahte tarih anlatıyorlar. Resmi tarih, arşiv, belgeler ne söylüyorsa yalandır. Asıl gerçeği bizim hoca efendi biliyor. Bizim tarikatta doksan yaşında bir amca var, o görmüş, o anlatıyor. Bu yüzden en başında anlattığım bambaşka bir dünya onlarınki.
Üstad.
Tarikat ne anlatıyorsa o doğru. Tarikat dese ki dünya üçgendir, dünya üçgendir artık o saatten sonra. Bu yüzden bu büyük bir problem gerçekten. Ne olursa olsun eğitemeyeceğin bir zümre var. Değişmiyor. Baya baktığında kanserli yapı gibi yani.
Ya bunun hakkında çok e, tartışmalar döndü aslına bakarsan. Ben mesela Kubilay videom var benim. Yani Öğretmenler Günü videom daha çok da ilk başta Kubilay olayını anlatıyorum. İşte Menemen'i anlatıyorum. Bu olay hakkında da yavaş yavaş revizyonizme başladılar. O yüzden o kadar önem verdim. Yani bu aslında bir komploymuş. Yani işte öyle bir şey yaşanmamış. Kubilay feda edilmiş. Niye? Çünkü tekkeleri kapatmak istiyormuş Mustafa Kemal Paşa. Sebebe ihtiyacı varmış. Bu bir komploymuş. Ben işte belgeleriyle işin nasıl olduğunu anlattım o videoda. Niçin? Çok basit çünkü yani müsaade ettiği zaman gerçekten her şeyi, <laughs> yani her şey aklına gelebilecek her şeyi değiştirip kendine göre anlatabiliyorlar. O çocuk anlatıyor ya Süleymancılardan. Bize diyor her hafta diyor geliyordu diyor bir profesör eğitim vermeye. Her hafta. Yani herif her hafta geliyor, o küçük çocuklara orada şey veriyor, eğitim veriyor. Atatürk aslında Yahudi bir gazeteciymiş. Bizim bu Yos, Yos
Atatürk aslında Çanakkale'de ölmüştür. Ondan sonra yerine Yossi Cohen geçmiştir. Bakın Çanakkale'deki sakallı ehli sünnet bir adam.
bu kadar bilinecek ne vardı?
Ondan sonraki tıraşlı smoking giyen bir herif. Buna inandı ya gerçekten. Bir nesil buna inandı yani. Kur'an yırtıp maymuna dönen kız gibi in- hakikaten inandılar yani.
Yani o da bayağı bir efsaneydi sosyal medyada o dönem.
Hadi onu sen ben paylaştık diyelim. Normal insanlar paylaştı. Burada profesörler gelip anlatıyor ya. Çocuklar ne yapsın? Öyle öğretirsen öyle kalır yani.
Ya işte o yüzden aynen o çocuk anlatıyor, sonra işte okula gidince diyor.